Merhaba, herkese hayırlı cumalar olsun, hayırlı günleriniz olsun, hayırlı Ramazanlarınız olsun. Bugün size asparagus çiçeğimle geldim. Bunun adı Asparagus densiflorus veyahut da Almancası Zierpflanze de deniyor. Türkçesi de kuşkonmaz, bildiğiniz kuşkonmaz çiçeği. Evet, bu çiçeğimi ben 6 ay öncesi falan almıştım. Size birkaç şeyiyle geldim bunun. 6 ay önce aldığımda bana da ilk dedikleri şey, lütfen bir sene boyunca bu çiçeğini değiştirmeyiniz saksısını diye. Çünkü bunları kendileri o zaman yani üretirken içine gübresini, ondan sonra ne zaman dayanacağını, bu çiçeğin saksı değişme zamanı köklerden yani saksıdan kökler çıktığı zaman o zaman değiştirmeniz gerekiyor. Umarım görebiliyorsunuzdur. Ben size bu çiçeğimle gelmemin sebebi şundan geldim. <clears throat> Bunda zaman zaman böyle sarı sarı şeyler oluyor. Bakın şurada biraz var. Ondan sonra veyahut da koyduğunuz yerde bir bakmışsınız ki böyle kıl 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 kendini dökmeye başlamış. Kendisi sıcağı sever ama kalorifer sıcağını hiç sevmeyen bir çiçektir. Ondan sonra yapraklarını sık sık nemlendirmeniz gerekiyor bu güzelliğin. Çok da ince ince kıp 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 böyle çıt kırıldım dalları vardır. Ondan sonra artı suyu kendisi sever ama şöyle suyu yani nemli, nemli toprağı sever, öyle söyleyeyim ben size. Bakın böyle çok da güzel. Ben buradan bir çıkarayım bunu. Evet, size de göstermiş olayım kendisini. Böyle bir güzellik. Bayağı da kendisi büyüdü zaten. Bayağı bir şekilde kocaman oldu. Çok güzel dediğim gibi bir çiçek ama işte böyle şeyleri var, sıkıntıları var. Yani susuz bırakmayacağınız, nemsiz bırakmayacağınız bu güzelliği. Nemsiz kaldığı an veyahut da baktınız ki sararmaya başladı yaprakları, odanın nemsiz olduğunu gösteriyordur. Yani böyle bir gösterir. Ondan sonra bir de susuz kaldığı zaman yapraklarını sarartır ve dökülür. Yani böyle de şeyi var bu güzelliğin, böyle de huyu var. Kuşkonmaz gibi böyle çıt kırıldım dalları da var. Bakın buralarda şeyleri var. Ben bunları ayrı ayrı temizleyeyim. Hem de size böyle göstereyim. Biraz sonra ben onu biraz şeyle de suyunu vereceğim. Hafif hafif. Nerede benim şeyim? Evet, burada. Böyle <clears throat> kuşkonmazın bakımı böyle. Ben bunu sık sık böyle elimde zaten kenarına koydum bu çiçeğin bu fıs fıs şeyini de. Sık sık gelip gidip böyle arada sırada fıs fıs yapıyorum.
Evet. Böyle güzel güzel sulanıyor. Ama çok şirin, çok güzel. Gerçekten mükemmel bir şey. Bayağı da büyüyor. Gerçekten çok güzel büyüyor. Yerini sevdiği zaman en önemli püf noktası suyunu susuz bırakmayacağınız, toprağını nemli kalacak. Nemli eğer kurursa hemen baktınız ki sararmaya başlıyor. Kıl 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 böyle dalları dökülüyor bunun. Kıl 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 böyle olduğu yerde bir bakmışsınız ki yeşil yeşil minik minik dalları var böyle. Evet, ıslattık da şimdi bu güzelliğimle Asparagus densiflorus veyahut da Almancası Zierpflanze denilen kuşkonmaz çiçeği. Evet. Gerçi <clears throat> burada kimi bilmiyorum Türkiye'de kuşkonmaz oluyor mu? Burada kimi yerlerde Almanya'nın kimi bölgelerinde kuşkonmaz oluyor ve gerçekten de dalları böyle bunun gibi böyle şey gibi sulandığı zaman da böyle size daha bir değişik buhuru var, böyle bir güzelliği var. Böyle de göstereyim, göstermek istedim. Evet. Kuşkonmaz çiçeğimizin güzelliğiyle saksısını alalım. Bunu oturtturalım. Aldığınız gibi yani bizim burada Almanya'da öyle diyorlar. Bu buna küçük geliyor gerçi ama olsun, önemli değil. Almanya'da öyle deniyorlar. Yani bunu aldığınız zaman lütfen size zaten hemen ikaz ediyorlar. Lütfen bunun saksısını değiştirmeyin diye. Çünkü ona göre değiştirme zamanı, bunun bir dahaki değiştirme zamanı büyük bir ihtimal seneye olur. Kökleri saksıdan çıktığı zaman o zaman bu saksıyı değiştirmeniz gerekiyor. Bunlar aklınızda bulunsun diyorum. Ve size bir cuma gününden hayırlı cumalar, hayırlı günleriniz, hayırlı iftarlarınız, hayırlı sahurlarınız olsun. Kendinize çok iyi bakın. Dostça kalın, sağlıcakla kalın. Bay bay, tschüss.